Merhaba dostlar, yeni bir video yapalım. Evet, bugünkü günlük analizimizi yapacağız. Hemen kısa kısa geçeceğim. Çok üzerinde rakamlarda takılmadan e, ana fikrimi söyleyip geçeceğim. Uyarı metnimizi kaldıralım dedikten sonra hemen arkadaşlar altınla başlamak istiyorum. Altının yükselmeyeceğini bir senedir dile getiriyorum. Yani bir takoz oluşumu var ama e, ben yine bu altının bu seviyelerde kalacağı kanaatindeyim. Dolar endeksi güçlü gidiyor. yüz dört civarında takılıyor. E, dolar endeksinin güçlü olması e, altını baskılıyor. Çin'in altın aldığına dair e, haberler var. Daha çok altın rezervini arttırıyor. Doları zayıflatmaya çalışıyor. Fakat A B D onun en büyük pazarı olduğu için A B D'yi de çok kızdırmak istemiyor diye düşünüyorum. Şu aşamada böyle bir durum var ve altının bu seviyelerde kalacağı kanaatindeyim. Ama tabii enflasyonist bir ortam da mevcut. Bu da altının belli bir oranda artması gerekiyor. Bunu doğru bir noktaya kadar getirdikten sonra diğer enstrümanlarımızla belirli bir miktar kar marjını elde ettikten sonra altına geçilebilir. E, altına yavaş yavaş daha sıcak bakmaya başladım. Ama bir miktar daha düşerse bin altı yüzler civarına gelirse şu seviyeler arkadaşlar bin sekiz yüzlermiş buralar. Bu seviyelerden e, eklemeye başlayabilirim de, de, diyorum. Hemen doğalgaza devam ediyorum. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Doğalgazın bir miktar gideri var demiştim. Bugün çok güzel yüzde beş buçuk gibi bir artış yaptı. E, kaldıraçlı e, almayın demiştim. Ama fon bazlı değerlendirilebilir demiştim. Buradan da bir güzel yüzde beş dolar bazlı bir kar elde ettik. Dedikten sonra hemen petrolden devam edeceğim. Petrolde arkadaşlar bizim yine bahsetmiştik, öngörümüz tutmuştu. Petrol bazlı fonlar almıştık. E, bu seviyelerden e, tavsiye etmedim, yatırım tavsiyesi değil ama öngörülerimi söylemiştim. Burada da güzel bir e, çıkış şeyi yakaladık. E, yine bugün yüzde bir buçuk yani dolar bazlı bir kar bu arkadaşlar. Yine yüzde bir buçuk civarı yüzde ikiye yakın bir gelir elde etti. Fonlar da bu seviyelerde artmasını bekliyorum. En kötü bir yirmi bir civarı falan artar diye tahmin ediyorum. Bu bölgede bir direncimiz var. Bu direnci kırarsa doksan beşe kadar gider. Bu seviyelerde almayı düşünmüyorum ama mevcutu tutacağım. doksan beş civarına geldiği vakit tekrar durumu değerlendireceğim. Ona göre al ya da sat kararı vereceğim. Dedikten sonra hemen B T C'yi çok incelemeyeceğiz. Bizim burada bir direncimiz vardı. O direnci aşağıya kırmadı. Yukarı doğru tekrar bir hareket yaptı ama şu yeşil bölge ile kırmızı bölge arasında arkadaşlar bir miktar daha takılacağı kanaatindeyim. Aşağıya kırarsa kötü olur demiştik. Aşağıya da kırmadı. Çünkü burası bir direnç, destek bölgesiydi. Bu destek bölgesinde tutunuyor ama bu seviyelerde bu şekilde devam edecek gibi gözüküyor. Yeni bir haber akışı oluşmaz ise. Dedikten sonra hemen endekste devam etmek istiyorum. Borsamız arkadaşlar e, Yatay bir seyir yapıyor. Bankacılıkta bir miktar şey var, çöküş var. Ama finansal kiralamalarda biraz sıkıntı var. Bu da tabii Mehmet Şimşek'in e, verdiği demeçlerin çok e, etkisi olduğu düşüncesindeyim. E, ona göre öngörüler oluşuyor. Artık e, bir de Mehmet Şimşek'in bu süreçte e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın olaya müdahale etmemesi, bunun bir miktar daha uzunca bir süre burada kalacağı gibi bir e, öngörü var. O yüzden de bu artık Mehmet Şimşek'in söyledikleri dikkate alınıyor gibi geliyor. Dedikten sonra altın, şey, dolar, euro bunlar arkadaşlar sabit devam ediyor. Nasdaq'ta hemen Nasdaq'ı da kısaca değerlendirelim. Nasdaq bizim dediğimiz destek e, trend çizgisinin e, etrafında dolanarak hafif yukarı doğru devam ediyor. Bir gün iniyor, bir gün çıkıyor. E, şurada görüyorsunuz bir fincan kulp çizmiştik. Onu bozmuştu. Şu trendi, trend üzerinde hareket etmeye başladı. Bu trendin şu çizgiye kadar on beş bin altı yüz seviyelerine kadar geleceğini kanaatindeyim. Böyle inçik inçik küçük inçiklerle buralara kadar gelebilir diye düşünüyorum. O uzun vadede değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Hemen geldik S and P'ye, çok şey yapmayacağım. Biraz daha e, Nasdaq hisseleriyle ilgiliyim ben. S and P'ye çok detaya girmeyeceğim. Sizi de sıkmak istemiyorum. S and P'de de yine aynı şekilde aynı beklenti, aynı e, direnç noktaları devam ediyor. Dedikten sonra dolar endeksini arkadaşlar görüyorsunuz yüzde dört güçlenme var. Bu da işte altını zayıflatıyor demiştik. Hemen hisselerden devam edelim arkadaşlar. E, kant şeylerde Alarko Carrier'ı evet daha önce bahsetmiştik. Ne demiştim? Bu e, klima satışlarında bir patlama var. E, bunun e, pozitif etkileyeceğini söylemiştik. Burada gerçekten de yakaladık. Buradan da güzel bir kar elde ettik. Ülker'i biliyorsunuz her videomda bahsediyorum. Yine bugün Ülker tavan kapattı. Migros'a pozitif yaklaştığımı söylemiştim. Migros yine. Türkiye Sigorta'da yine arkadaşlar benim favorilerim arasında. Bir önceki videomda Tofaş'ta güzel çekildiğini söylemiştim. Alınabilir demiştim. Tofaş'ta iki üç gündür sürekli çıkış eğiliminde. Ee, çim beton arkadaşlar bugün inşaat sektöründeki artış önümüzdeki dönemde beton, çimento, gayrimenkul üzerinde bir artış geleceği kanaati oluştu bende. İnşaat maliyetlerinin artması bunların e, fiyatlarının artmasına sebebiyet verecek diye düşünüyorum. E, Türk Telekom bunların üzerinde çok kısa kısa geçmek istiyorum arkadaşlar. E, aşağılardan tutturamadıklarımızdan ya da bilemediklerimizden var mı diye hemen en alttan bakacağım. Indes bilgisayarı arkadaşlar beklentim olduğunu söylemiştim. Bunda bir düşüş var. Bunu da hemen izah edelim. Neden böyle olmuş? Gördüğünüz gibi e, bizim burada direnç e, şeyimizin e, Fibonacci'mizin alt kısmına inmiş. Burası açıkçası on dokuz on sekize kadar eğer buralarda e, inerse Şam'da kayısı diyorum. Buralardan alırım ben bunu. Ama şu anda dediğim gibi eğer bu seviyelerden değerlendirmeye başladıysak şu an bir miktar yüzde yedi sekize yakın zararımız var demek, demektir. Ama şu an ben elimde mevcut da yok. Ama bu da dediğim gibi beklentim olan firmalardan birisi. Dedikten sonra yine Sanica'da aynı fikirdeyim. Sanica'da da bir direncimize yaklaşmıştı. Oradan tekrar geri döndü.
Düşüyor. Bu dirençten aşağıya saldı. Buralara tekrar gelirse şu seviyeler arkadaşlar, yani otuz üçler ve yirmi sekiz bant arasına gelirse bunları ben burada düştükçe toplayabileceğim kağıtlar arasında diyebilirim. Buradan başka bahsettiğim arkadaşlar, bu çim yürüyebilir yine şeyden dolayı, bu inşaat sektörünün hareketlenmesi, inşaat maliyetlerinin artması dedikten sonra hemen mevcutlardan devam edeceğim. Mevcutlardan arkadaşlar Gesan'a bir miktar e, giriş yapmıştım. Gesan'da da bir doksan milyonluk bir ihale ile ilgili kapatıldı galiba. İhaleyi aldı ama e, beklediğim hareketi yapmadı açıkçası. Bundan bir hareket daha bekliyorum <clears throat> dedikten sonra e, bir yata hemen bir bakacağım kısaca. Borusan yatırım pazarlamada bir geri çekilme başlamıştı. Şimdi Borusan pazarlamada iki bin dokuz yüz altmış yedilerden arkadaşlar iki bin iki yüzlere kadar geri gelmiş. Bu ne demektir? yüzde otuza yakın geri çekilme oluyor. Güzel bir geri çekilme şu bant seviyelerinde. Buraya kadar, buralardan alıma başlarım. Buralardan şu seviyelerin her kademesinden ufak ufak toplarım. Bu da önümüzdeki dönemde tekrar bana kar yazacak kanaatindeyim. Arzum'dan beklentim büyük biliyorsunuz. Arzum'u e, hissesini çok beğenmiştim. E, yine bu da alım seviyelerine tekrardan geldi. Bu alım seviyelerinden tekrar almayı planlıyorum. Tabii bunlar günlük trade e, yaptığım enstrümanlar değil arkadaşlar. Günlük de yaptığım oluyor. Yani beklentimi karşılayacak bir kar verirse günlük trade ediyorum ama ben bunu bekleyebilirim. Alırım. Bu yarın da düşebilir. Bir sonraki günde de düşebilir ama alır. E, düştükçe maliyet düşürerek alıma devam edebilirim. O şekilde bir trade yöntemim var benim. Dedikten sonra hemen bir de şurada yeni hisse senetlerimden arkadaşlar Migros'u söylemiştim. Çimsa, e, bu inşaat sektörünün ilerlemesi e, bu, arkadaşlar N K Y'nin biliyorsunuz e, en az e, performans gösteren <clears throat> firmalardan birisiydi. Bunun bir miktar daha yürüyebileceği kanaatindeyim. Taban kapatsa da yine de buna da ekleme yaparım. Bu da düştükçe alacağım bir kağıt olacak. Buna da bir miktar e, giriş yapmayı planlıyorum önümüzdeki günlerde. Yine Çimsa'da e, osilatörlerin de pozitif verdiği e, bir kağıt, bunu da değerlendireceğim. Migros'u yani bulundurmam gereken kağıtlar arasında görüyorum. Yine Afyon, Buçim, Oyak da bunlar da değerlendirilebilir. Afyon'un da <clears throat> çok grafiğine bakmadım ama Afyon'da e, şu seviyelere kadar on birlere kadar çekilirse yüzde onluk bir geri çekilme daha yaşarsa yine bunu alabilirim ama yarın çok çekileceğini düşünmüyorum. Artacak kanaatindeyim. Dedikten sonra hemen A B D borsalarından kısaca da bahsedip videoyu çok uzatmamaya çalışıyorum ama konumuz çok fazla olduğu için uzuyor. Dün Tesla yüzde onluk bir artış sağlamıştı. E, Tesla'ya giriş yapamamıştım. Daha doğrusu karımı realize etmiştim. Dünkü gelen havadisle beraber e, güzel bir çıkış yakaladı. Şurada bir kap var. Bu kapı eğer e, gap var. Gapı kapatırsa arkadaşlar buralardan tekrar ufak ufak ekleme yaparım. Nvidia'da yine e, pahalı olduğunu söylüyorum.
Ama e, yine de elimde bulunduracağım kağıtlardan birisidir. Nikola arkadaşlar, Nikola bizi ters köşe yapan bir kağıt. Çok e, spek bir kağıt. Bunu da e, bazı şeyleri var, olumsuzlukları var ama e, bu olumsuzluklara rağmen böyle kumarvari yaptığım e, hareketler oluyor. Bunu bir yirmilerden girdim. Şu an zarardayım ama sıfır beşlere kadar gerilirse eğer bir miktar buralardan ekleme yapacağım galiba sıfır seksenden sıfır beşlere gelirse yüklü bir giriş yapmayı planlıyorum. Google, Amazon, Apple bunlar ben sürekli mevcutta bulundurduğum ve şu anda A B D piyasalarında e, Borsa Nasdaq'ın biraz e, rölantiye alması diyelim, yani regüle olmasıyla beraber bir ufak bir iki çıkıyor, bir iki düşüyor. Buralarda bir bekleme safhasındayız. Önümüzdeki günlerde tekrardan karar vereceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, like yapar, yorum yaparsanız, e, görüşlerinizi beyan ederseniz interaktif şekilde cevap vereceğim. Kolay gelsin, iyi günler dilerim.